Evet Periciğim, ne yapıyoruz?
Merhaba arkadaşlar. Peri'nin Dünyası'na hoş geldiniz. Şimdi bunlardan bu NİLOYA, Mete, Murat, Tosbik, onları boyayacağız. Biraz daha kalem renklerini buraya koyacağız.
Evet. Bunu kalemlik olarak mı kullanmayı düşünüyorsun Periciğim?
Evet.
Tamam. Biz bunu daha önce çizmiştik zaten bu resimleri. Evdeki boş bir kavanozu kullanıyoruz. Şimdi biz açık mavimiz olmadığı için Peri'nin yardımıyla
Beyazla mavi kullandık, açık maviye döndü.
evet, haklısın Periciğim. Şimdi biz bununla neyi boyayacağız? Bulutlarımızı boyayacağız.
Evet.
Evet Periciğim, sen boya bulutları. Dur bir dakika. Şöyle kaldırayım ben sana. Elini buradan ha, elin yapışmasın. Evet. Bulutlarımızı boyadık. Dur. Ha, o kenarını mı boyayalım? Tamam. Diğer bulutumuzu birazcık boya alabilirsin. Evet. Bizim elimizde olmayan renkleri birbirine karıştırıp yapıyoruz. Evet. Tamam. Şimdi diğer bulutumuz. Bitti mi? Evet. Eline yapışmasın. Heh. 4 tane bulut yaptık çevresine. Tamam, ben tutuyorum Periciğim. Evet. Bravo. Şurada bir tane kaldı. Evet. Bravo. Şimdi bulutlarımızı boyadık.
Aa, o
O güneş. Bir tane de güneş koyduk.
sarı olacak.
Evet. Şimdi bu fırçamızı biraz temizleyelim. İstersen Periciğim.
Mavi olacak.
Evet. Şimdi bizim güneşimiz için sarıya ihtiyacımız var. Koymaya gerek yok. Bence buradan yapabiliriz. Sadece şeye ihtiyacımız olacak. Daha sonra karışık renklere ihtiyacımız olursa alırız. Evet. Güneşimizi de boyayalım. Evet.
Bravo sana. Artık çizgileri dağıtmadan çok düzgün bir şekilde boyuyor Peri. Ben sadece şuralara şöyle yapmak istedim Periciğim. Tamam. Bravo sana.
Sıra başka.
Şimdi sarıyla Mete'nin saçlarını boyayacağız değil mi? Mete sarışın.
Evet, burada.
Tamam. Evet, Mete'nin saçlarını boyayalım sarıya. Bak saç. Biz şimdi güneşi boyadık arkadaşlar. Şimdi Mete'nin saçlarını sarıya boyayacağız. Hop.
Ay.
Dur, eline dikkat et. Çünkü daha kurumadı. Evet, yüzüne denk getirmeden saçlarını sadece boyuyoruz. Evet, bravo. Şöyle Mete'nin saçları tabii birazcık daha silik bir sarı olduğu için tam anlaşılmıyor olabilir güneşten dolayı.
Gözleri yapma.
Ev birazcık karanlık olduğu için.
Ama yazıları yapma.
Evet, şimdi Mete'nin saçlarını sarı yaptık.
Çünkü Murat abinin
Murat kahverengiydi.
evet ama siyah var.
Ha, o zaman biz kırmızıyla yeşili karıştırırsak sanırım kahverengi olur mu? Sanki öyleydi. Ne, yanlış mı hatırlıyorum? Öyleydi tabii. Bir deneyelim bakalım.
İşte burada var. Ben bunu koyacağım.
Ben kırmızıyı açayım. Birazcık kırmızı dökelim buraya.
Ben de yeşili.
Bakalım. Aç yeşili Periciğim.
Bak böyle yeşili koyunca mavişiyor.
Renkle alakalı. Bu işin kahverengi olması lazım ama yanlış hatırlıyor olabilirim.
Ya ben.
Tamam. Sen karıştırabilir misin lütfen? Sarıyı tam temizlememişsin. Evet, doğru yapmışız. Ama sanki birazcık daha yeşil lazım. Biraz daha koyu olması gerekiyor. Daha bak. Evet. Kahverengi boyamızı da elde ettik.
Kahverengi oluyor.
Evet. Şimdi Murat abinin ve Niloya'nın saçları da kahverengi. Dur, çok fazla aldın sanırım Pericim boya. <laughs> Tamam.
Ben yapacağım.
Tamam, ben Murat abininkini yapayım o zaman. Hazır elime almışım. Sen de Nilo'nunki böyle olur mu? Ben de çok boyamak istedim çünkü.
Tamam.
İzleyince çok hoşuma gitti. Tamam, ben Murat abiyi boyadım.
Duvar. Sıra bende.
Sıra Niloya'yı.
Ben.
Niloya nerede? Evet, Niloya burada. Arkadaşlar, Niloya'nın saçlarını kahverengiye boyayacağız. Ama Pericim, bu şapkası var burada Niloya'nın. Şapkasını ne renk boyasak acaba? Bak saçları sadece şurası, şurası, bir de burası. Evet, orası saçları. Çünkü kafasında bir şapkası var.
Şapka olmaz ki onda.
Var işte, soğukmuş hava, şapka takmış Niloya. Şapkası pembe olsun bence.
Pembe yok ki bizde.
Ha, doğru söylüyorsun. O zaman biz de kırmızı ile beyazı karıştırırsak pembe yapamaz mıyız acaba? Denesek mi?
Olur bence de.
Biraz açık kırmızı olur herhalde ama pembeye belki benzetebiliriz.
Burada. Tabak ihtiyacımız var mı?
Ha, evet, evet.
Verdim.
Tamam.
Kalpli.
Tamam. O zaman bir deneyelim bakalım pembeye benzeyecek mi?
Acaba.
Kırmızı, çok az bir kırmızı dökelim buraya.
Niye?
Bir deneyelim bakalım beyazla karıştığı zaman çok pembeye benzeyeceğini zannetmiyorum ama. Bir şey deneyeceğim. Bir dakika bakalım. Bir deneyeceğim.
Değil mi?
Onu da kenara. Tabii yeter, çok fazla değil.
Çok koydum galiba.
Bir dakika. Dur, hepsini değil. Hepsini karıştırmayacaktık. Olmadı ama mor oldu bu.
Şey olmaz.
Çünkü ben başka bir şey deneyecektim Pericim.
Evet.
Hepsini karıştırdık. Tamam, biz de bu renk yapalım onun şapkasını. Mor olsun, daha güzel bence.
Evet, bence de.
Tamam, mor yapalım şapkasını. Nerede? Nilo'nun.
Ay bu da.
Evet. Bence mor daha güzel oldu. Evet, bence güzel oldu. Tamam. Tamam. Evet. Mor daha güzel olmuş.
Wow.
Bak. Bakın, bence mor daha güzel oldu sanki. Sadece şöyle bir sıkıntımız oldu.
Siyah.
Siyahı almamın sebebi gözü bitti Nilo'nun.
Bunu da sorun oldu. Bir tane fırça rica edeceğim Periciğim.
Bu benim.
Hemen bir tanesini bana acil vermen.
Sen siyah, ben yeşil kullanıyorum. Çünkü sen siyah seviyorsun, ben yeşil seviyorum. Ben biraz daha mor şapkasını boyayacağım. Ben biraz daha mor şapkasını boyayacağım. Tabii ki. Ben biraz daha mor şapkasını boyamak
Tamam, birazdan.